Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da kavramlardan bahsedeceğiz. Bu kavramlar özellikle inkılap tarihi kısmımızı anlatırken bolca işimize yarayacak olan kavramlar. Öncelikle ıslahat yani reform kavramından bahsedelim. Tanımlamamızı yapalım. Islahat, var olan düzenin aksayan yönlerinin devlet adamlarınca düzeltilmeye çalışılmasıdır. Bunu hemen formülize edecek olursak, ıslahat bir yenileşme faaliyetidir ve bu yenileşme faaliyetlerini devlet adamları yapar arkadaşlar. Yani ıslahatlarda var olan düzeni kaldırmıyoruz. Sadece o düzenin aksayan yönlerinin devlet adamlarınca yenileştirildiğini görüyoruz. Osmanlı'da hatırlarsanız yenileşme yani ıslahat faaliyetleri on yedinci yüzyılda başlamıştı. Batı tarz ıslahat ise on sekizinci yüzyıl gerilemede başlamıştı. Hemen örnekleme yapacak olursak, duraklama döneminden ikinci Osman'ın ıslahatları vardı. Tarhuncu Ahmet Paşa'nın ıslahatları vardı. Gerileme döneminden üçüncü Selim'in ıslahatları, üçüncü Ahmet'in ıslahatları, dağılma döneminden Tanzimat ıslahatları ki Abdülmecit veya Abdülaziz ıslahatları diyorduk. İnkılap ise arkadaşlar devrim demektir. İnkılaplar ise bozulmuş olan düzenin halk hareketi sonucu kökünden kaldırılıp yerine yepyeni bir düzen kurulmasıdır. Yani inkılaplarda arkadaşlar formülize edersek köklü bir yenileşme vardır ve bu yenileşme bir halk hareketi sonucu olmuştur. İnkılaplar arkadaşlar üç aşamalı bir süreçtir. Bu sürecin ilk aşaması, birinci aşaması hazırlık aşamasıdır. Bu aşamada arkadaşlar toplumdaki aydınlar bireyleri ve toplumu mevcut düzenin kötülükleri, getirilmek istenen düzenin iyilikleri konusunda halkı eğitiyorlar. Yani hazırlık aşaması bir nevi bilinçlenme safhasıdır arkadaşlar. İkinci safhamız ise ihtilaldir. Bu aşamada ise mevcut düzeni yıkmak için halk isyan eder. Yani bu safha bir aksiyon, eylem safhasıdır. Ve maalesef bu süreç yani ihtilal süreci kanlı bir süreçtir. İhtilaller mutlaka kanlı olur. Eğer ihtilal aşaması başarılı olur ise üçüncü aşama olan uygulamaya geçilir. Bu aşamada ise hazırlık aşamasında savunulan düşüncelerin yürürlüğe konduğunu görmekteyiz. Hemen önce Avrupa'daki Fransız İnkılabı'nı, devamında ise bizim Türk İnkılabımızı karşılaştıracağım. Örneğin Avrupa'da birinci aşama olan hazırlık aşamasında Rönesans ve reform yaşanmıştır ki Avrupa bu süreci iki yüz elli üç yüz yıl civarında yaşamıştır. Bu süreçte arkadaşlar Martin Luther, Jean-Jacques Rousseau, Voltaire'ler, Montesquieu gibi birçok Aydın toplumu monarşinin kötü, demokrasinin iyi, teokratik düzenin kötü, laik düzenin iyi, insanların doğuştan eşit doğdukları ve demokratik kültürün olması gerektiğiyle ilgili toplumu iki yüz elli üç yüz yıl civarında eğitmişlerdir. Eğitilen halk monarşiyi yıkmak için bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız ihtilalini, bin sekiz yüz otuzda ihtilalleri ve kırk sekiz ihtilallerini yapmıştır. Başarılı olan bu ihtilallerin neticesinde ise Avrupa'da cumhuriyetlerin ilanı, anayasal ve laik devlet üzerine geçiş gerçekleşmiştir. Kısacası arkadaşlar Avrupa'da önce birey eğitilmiş, birey toplum oluşturmuştur. Toplum laik ve demokratik olduğu için devleti laik ve demokratik olarak toplum örgütlemiştir. Yani Avrupa'daki süreçte devlet topluma göre şekillendirilmiştir. Oysa bizim Türk İnkılabımız, birazdan ayrıntılarını da vereceğim. Türk İnkılabı en başta iki yönlü bir inkılap. Avrupalılar sadece milli egemenliği getirmek için çaba harcarken biz hem düşmanı yurttan kovmak, milli bağımsızlık, hem de monarşiyi devirip milli egemenlik yapmak zorundaydık. Yani bizim inkılabımız iki yönlüydü. Birinci aşamamız genelge ve kongrelerdir arkadaşlar ki bir yıllık bir süreci kapsar. bin dokuz yüz on dokuzdan bin dokuz yüz yirmiye kadar olan süreçtir. Bu süreçte arkadaşlar esaret, manda himaye kötü, bağımsızlık iyi bilinçlendirmesi yapılmış. Bunun yanı sıra arkadaşlar bağımsızlığın ancak milli irade ile gelebileceği vurgulanmıştır ama saltanatçı halkın desteğinden mahrum kalmamak için yeterli miktarda demokrasi ve laiklik eğitimi maalesef yapılamamıştır. İkinci aşamamız ise kanlı eylem safhası dediğimiz T B M N'nin açıldığı ve muharebelerin yapıldığı süreçtir. Bu süreçte önce saltanat yanlısı, bağımsızlığı istemeyen manda himayeci halk ile bağımsızlık yanlısı halk iç isyanlar sonucu maalesef kan dökmüştür. Artı düşmanı yurttan kovmak için de muharebeler yaptık. Yani düşmana karşı savaştık. Yani kanlı eylem safhası. Bu safhamız da arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi ikiden yirmiden yirmi ikiye kadar topu topu iki yıl sürdü. Üçüncü aşamada ise bağımsızlık ve milli irade anlayışını devreye soktuk. Bu maksatla bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Barışı ve devamında Türkiye'nin modernizmi için yapılan inkılaplar sürecini başlattık. Yani bin dokuz yüz yirmi ikiden itibaren direkt inkılaplar sürecini başlattık. Yalnız burada şöyle bir sıkıntımız oldu bizim. Demokrasi konusunda halkımızın yeterince bilinçlendirilmediğini görüyoruz. Bu sebeple devlet önce bizde laik ve demokratik olarak kuruldu. Devlet toplumu şekillendirmeye çalıştı. Toplumda tabii ki bireyi. Oysa bakın Avrupa'da toplum devleti şekillendirmiş idi. Bizde ise devlet toplumu şekillendirmek durumunda kalmış. Şimdi arkadaşlar Türk İnkılabı ile Fransız ve Rus inkılaplarının farklarını bir ortaya koyalım. Bununla ilgili bir tane çıkmış sorumuz var. Onu da paylaşacağım. Arkadaşlar, Fransız İnkılabı sadece milli egemenlik doğrultusunda yapılırken Türk İnkılabı hem milli egemenlik hem de milli bağımsızlık olmak üzere iki yönlü yapılmıştır. Dünyada iki yönlü inkılap yapan topluluk sadece biziz. Türk İnkılabı arkadaşlar milli egemenlik yani demokrasi konusunda Avrupa'yı Fransız İnkılabı'nı örnek alırken milli bağımsızlık konusunda sömürülen ülkelere örnek olmuştur. Yani bu evrensel bir nitelikli inkılabımızın olduğunun göstergesidir. Örneğin Hindistan, Pakistan, Cezayir, Mısır ve bazı Arap ülkeleri Anadolu'da emperyalizme karşı yapılan mücadeleyi örnek almış ve onlar da emperyalizme karşı bağımsızlık mücadelesi vermiştir. Kısacası bizim inkılabımızda milli bağımsızlık konusunda ezilen, sömürülen ülkelere örnek olmuştur. Bu da evrensel nitelikli bir inkılabımızın olduğunun kanıtı. Fransız İnkılabı'nın her safhası uzun süreçler almış ve farklı nesillerle nesillerce yapılmıştır arkadaşlar. Örneğin hazırlık aşaması zaten sadece iki yüz elli üç yüz yıl dedik. beş altı yedi nesil orada gelip geçmiş. elli altmış yıl bir ihtilal süreci var. üç beş nesil orada geldi geçti. Uygulamayı ise başka bir nesil yaptı. Oysa Türk İnkılabı her alanda kısa yapıldı ve hazırlığını da ihtilalini de uygulamayı da tek bir nesil yaşadı. Türk İnkılabı ayrıca arkadaşlar hazırlık aşaması ile kanlı eylem safhası olan ihtilal aşamasının iç içe yaşandığını görüyoruz. Hemen somut bir örnekleme yapmak istiyorum size. Örneğin birinci İnönü Muharebesi'nde asker sayımız ortalama beş bin civarındadır. Yani kanlı eylem safhasında. Oysa ikinci İnönü Savaşı'nda bu rakamın on beş binlere, Eskişehir Kütahya'da elli bir binlere, Büyük Taarruz'da ise yüz seksen altı binlere doğru çıktığını görüyoruz. Bu da gösteriyor ki bir taraftan ihtilal yani kanlı eylem safhası yapılırken bir taraftan da bilinçlendirme faaliyeti yapılmış ki inkılaba katılan insan sayımız artmış. Ve son olarak arkadaşlar Fransız İnkılabı birey, toplum, devlet şeklinde yani tabandan tavana doğru bir gelişim gösterirken Türk İnkılabı'nın devlet, toplum, birey şeklinde yani tavandan tabana doğru geliştiğini görüyoruz. Bu ifadeyi bir de şöyle vurgulayalım arkadaşlar. Avrupa'da toplum devleti şekillendirirken bizde Türkiye'de devlet toplumu şekillendirmeye çalışmıştır.
Evet, Avrupa ile Türk İnkılabı'nın temel farkları bunlar arkadaşlar. Peki Rus İnkılabımıza da bakalım. Rusların inkılabı da milli egemenlik anlayışına hedef almıştır ki biz nasıl ki Osmanlı saltanatını devirip Osmanlı ailesinin saltanatını devirip Cumhuriyeti getirdiysek Ruslar da Romanov ailesinin saltanatını devirip onlar da Cumhuriyet getirmiştir. Onlar arkadaşlar, yani Ruslar başka toplumlara örnek oldu. Aynı bizim gibi. Nasıl ki bizim emperyalizm konusunda sömürülen ülkelere örnek olmuşluğumuz varsa sosyalizm konusunda onlar da Çin, Kore, Vietnam, Doğu Avrupa ülkelerine örnek oldu. Ancak Rusların özel bir durumu var. O da sosyalizm gibi bir ideolojiyi benimsemiş olmaları. Ben bunu hemen çıkmış soruyla pekiştirmek istiyorum arkadaşlar. Bir diyelim. Milli egemenliği getirme. İki, başka uluslara örnek olma. Üç, belli bir ideoloji doğrultusunda olma. Evet, sorumuz Türk İnkılabı ile Rus İnkılabı'nın farklarını bulacağız arkadaşlar. Farkları nelerdir? Evet, farklar. Şimdi bir, milli egemenliği getirmek yönüyle ortaklığımız var. Tekrar söylüyorum, bizim inkılabımızda bir Osmanlı ailesini devirmek, yani monarşiyi devirip cumhuriyeti getirmek varken Ruslarda da Romanov ailesi devrilip cumhuriyet getirildi. Yani ikimizin de milli egemenlik yönü ortak. İki, başka uluslara örnek olma. Biz bağımsızlık konusunda ezilen, sömürülen ülkelere örnek olmuşken onlar da sosyalist sürecin başka ülkelere sıçramasında etken oldu. Ama belli bir ideoloji doğrultusunda olma. Arkadaşlar, Rusların sosyalizm bir ideolojisi var iken bizim Türk inkılabımızın sosyalizm gibi, faşizm gibi, nazizm gibi özel bir ideolojisi yoktur. O yüzden bir ve iki ortak, üç numara ise fark, farklı olan yönümüzdür. Yani cevabımız burada farkın sorduğumuz için yalnız üç olacaktır. Peki arkadaşlar, getirilen bir yenilik varsa, yani bir ıslahat ya da bir inkılap varsa, bu getirilen yeni düzenden çıkarları zedelenenler de olacaktır değil mi? Tabii ki onlar da getirilen bu yeniliği ya da ıslahatı, inkılabı devirmek isteyeceklerdir. İşte bu yapılan faaliyeti de irtica diyoruz arkadaşlar. İşte tanımlamasını yapacak olursak getirmiş olan ıslahat veya inkılabı yıkma girişimidir. Bunu yapanlara da mürteci diyoruz. Hemen tarihimizden örnek verecek olursak Lale Devri yenilikleri bin yedi yüz otuz Patrona Halil isyanıyla devrildi. Bu bir irticai faaliyet. Üçüncü Selim'in Nizam-ı Cedid yenilikleri bin sekiz yüz altı Kabakçı Mustafa isyanıyla devrildi. Yine biliyorsunuz meşrutiyet bir ıslahat. Meşrutiyeti yıkmak için de otuz bir Mart vakası adı verilen diğer adıyla on üç Nisan isyanı çıktı. Yine Cumhuriyeti yıkmaya yönelik olan bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said isyanı ve bin dokuz yüz otuz Menemen isyanları irticai bir faaliyettir arkadaşlar. Peki darbe ne arkadaşlar? Bu da çağdaşta göreceğimiz konular. Silahlı bir gücün zorla hükümeti ele geçirmesi, yani yönetime el koyması olayıdır. Bu iş planlayamayı yapan kadroya da junta adı veriyoruz. Hemen tarihimizden örneklerimiz var. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Çırağan baskını. Hatırlarsanız Ali Suavi Osmanlı donanmasını ele geçirip ikinci. Abdülhamid'e karşı bir darbe girişimi yapmış idi. Ancak başarılı olamamış idi. bin dokuz yüz on üç Babıali baskını. İttihatçı subaylar birinci Balkan Harbi yenilgisini bahane verip hükümete darbe yaptılar ve dönemin Genelkurmay Başkanı Nazım Paşa'yı öldürüp silah zoruyla da Kamil Paşa hükümetini zorla istifa ettirdiler. Yine yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi. Burada da arkadaşlar genç albaylar bir junta kuruyor ki bu juntanın adı Milli Birlik Komitesi'dir. Demokrat Parti Adnan Menderes hükümetini zorla iktidardan devirdiler. Yine arkadaşlar on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbemiz var. Buradaki juntamızın adı da Milli Güvenlik Konseyi'ydi. Başbakan Süleyman Demirel'i başbakanlıktan istifa ettirdiler ve yönetime bizzat el koydular. Peki muhtıra ne arkadaşlar? Muhtıra da silahlı bir gücün tehditle mevcut hükümeti istifaya zorlaması. Yani burada herhangi bir darbe yok ama zorla mevcut hükümeti istifaya zorluyoruz. Hemen örneğimizi verecek olsak on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasında arkadaşlar dönemin Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları Başbakan Süleyman Demirel'i zorla, silah zoruyla istifaya mecbur ettiler. Yine yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi muhtırası var. Dönemin silahlı kuvvetlerinin liderleri Başbakan Necmettin Erbakan ve yardımcısı Tansu Çiller'i zorla istifa ettirdiler. Bu olaya da muhtıra adı vermekteyiz. Ki bu aktardığımız olaylardan öncelikle arkadaşlar Türk İnkılabı'nın hazırlık, muharebeler ve uygulama sürecinde burada aktardığım bilgileri bol bol karşınıza çıkaracağım. Evet, bir sonraki videomuzda da arkadaşlar Türk İnkılabı'nın hazırlık safhasını konuşacağız.